Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Neon Fly Ride Ginger Cat Trade yapacağız. Bekleyelim, serverımıza gireceğiz. Tamam, bekliyorum. Bekleyelim. <laughs> Bekleyelim. Arkadaşlar bu arada yakında bina alacağım. Para biriktiriyorum onun için. O yüzden video atamamıştım. Bayağı bir para biriktirdim. Yani iki bin lira biriktirdim. Aslında en kolayı Robux alıp e, o paralardan almak ama ben emekle yaptım. Şu an çünkü Robux alamam. Tamam, giriyoruz. Tamam arkadaşlar, girdik. Tamam. Girdim. Arkadaşlar bu arada gösteriyorum, bakın. Çok güzel. Adını da Mia koydum. Çünkü benim kedimin adı. Şimdi tamam. Girdik. Zaten herkes bana trade basacak da. Oo! Wow, deniz yıldızı var arkadaşlar. Arkadaşlar deniz yıldızı var. Deniz yıldızını kabul eder miyim bilmiyorum. Bilmiyorum. Ona belki ama Ride Unicorn'a da belki. Bunun hepsine bir trade atalım. Tamam, bunların hepsini attı. Bak kardeşim, Neon Fly Ride diyoruz. Aslında de ama onu çekti aynen. Zaten de değerdi yani. Golden o unicorn. Unicorn. Oo. Oo, benle kapıştırmaya çalışıyor. Benle kapıştırmayın bak. Bak dur. Bak benim eşyalarım güzeldir. Hayır. Hayır kardeşim, maalesef olmaz. Bunu atalım. Dur. Herkes kaçıyor benden. Neden kaçıyorsunuz arkadaşlar? Neden kaçıyorsunuz? Tamam. Değmez. Değmez. Daha bir şey verecek misin kardeşim? Yok, vermiyorsun. New trade horse flower car. Flower. He, anladım. İlkbaharda gelen araba vardı. O neydi ya? He, fly potion'muş. Wow, right token. Right token'ı bilmiyorum. O bir kabul etsin. Ben bilmiyorum şu an. Yok, değmez arkadaşlar. Bana göre değmez şu an. Oo, wow, wow, arabaya bak. <laughs> Adını da at kafası Y T koymuş. Dur ya. Hadi. Oo, Axel. O araba, bu araba bin Robux'la alınıyor ama maalesef buna da kabul edemem. Neyse şimdi burada ne yap? Oo, King Monkey. Arkadaşlar King Monkey'e derim ama. King Monkey'e varım. King Monkey'e varım arkadaşlar. Fly'la. King Monkey var. Çüş. Çüş, bunu beklemiyordum. Arkadaşlar burada videoyu bitirmek istiyorum. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.